Merhaba, Eylül ayı geliyor. Dolayısıyla ajanda kullanma zamanı da başlamış oluyor. Bu seneki baktığım ajandalardan hiçbiri tam olarak benim istediğim gibi değildi. Dedim ki o zaman kendi sayfalarımı tasarlayayım, bir Ozalitçi'de bastırayım. Bu sene kendi ajandamı kendim oluşturmuş olayım. Ee, aylar için bu gördüğünüz kartonlara baskı aldım ben. Her ay için bir tane resim seçtim. Bu mesela Eylül ayının resmi. Böyle kendim deldim. Bu aslında Getestilo'nun A altı yanlış hatırlamıyorsam kapağı. Bunun içine Getestilo'nun kendi sayfalarını takarak da kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi kendi bastırdığım sayfaları takacağım buna. Şöyle küçük bir kusuru var. Bu kabı ve içindeki sayfaları ben iki bin yirmide almıştım. Şöyle ayraçları var. Boylarını gösterebilirim. Benimki on ikiye on yedi santim boyutları. Boyları aynı ama enleri farklı. Bunun sayfaları çok küçük geliyor çünkü bana. Şöyle takvimi, işte yıla bakış gibi sayfaları. Getestilo'nun orijinal sayfaları bunlar dediğim gibi. Böyle de haftalık plan sayfaları vardı. Çizgili oluşu ve küçük oluşu dediğim gibi beni rahatsız ediyordu. Bu da benim tasarladığım sayfa. Böyle görüyorsunuz. on ikiye on yedi santim tam kıtı kıtına bu şeyin içine oluyor. Şöyle açayım. Birlikte yavaş yavaş yerleştirmeye başlayalım. Bunlar sticker, bu da sticker. Orada ay isimleri var üste takarım diye. Bunu da sticker kağıdına bastırdım. Çok güzeller. Ee, Eylül ayları ve Ekim ayları için yapılacakların yanına yapıştıracağım küçük stickerlarım. Şu yan tarafta saklayabiliyoruz bunları. Bu iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç takvimlerim. Şöyle açtım. yirmi iki takvimini en başa, yirmi üçün takvimini ikinciye. iki bin yirmi ikide üç ay var. Yıla bakış diye ayarladım bu sayfaları da. Her ay için bir boşluk var. O ay yapılacak şeyleri yazacağım buraya. İşte ne bileyim, Ocak'ta motorlu taşıtlar vergisi var. İşte şu ay şu bitiyor gibi. Sonra kızımla ikimizin sağlık takibi sayfasını tasarladım ve bunu koydum. Koyamadım, koydum. Sonra birikimlerimi, yıl için birikimlerimi gördüğüm bir sayfayı eklemek istedim. Burada, e, önce yıllıklarımı takacağım. Sonra bu Eylül ayı için hazırladığım kartı takacağım. Bu artık ay-, aylık sayfalarım başlıyor demek olacak. E, bu ayın değerlenmesi, gezi kültürü ve notlar diye aldığım o ay için bir sayfa.
Bunların sırası önemli değil, değiştirebilirim. Alışkanlık takibi için bir sayfa yaptım. Bunu pek kullanmıyorum ama bir bakalım, kullanmazsam devamını diğer aylara eklemeyeceğim. Benim haftalıklarımın bu tarafını boş bıraktım. Böylelikle tam açınca bu tarafta pazartesi salı, bu tarafta perşembe cuma diye başlayan, e, günler olacak. Yani defter açıkken komple bir sayfada bütün haftayı görebileceğim ben. Bunlardan her ay için, e, beş sayfa olacak şekilde ekleyeceğim. Şimdi bir haftasını eklemiş oldum ben. Ayın sonuna da aylık değerlendirme sayfasını koyabilirim. Bunu muhtemelen oraya yapıştırırım. Arkasına Ozalitçi biraz yanlış basmış. Aklınızda olsun, Ozalitçi'ye gidecekseniz dizgi sistemini de, e, yapıp öyle gidin. Orada onunla birlikte yapmaya çalışınca çok karışabiliyor kafa. Bunlar diğer aylarımı ayıran ayraçlarım. Benim Ekim ayı için ayırdığım, e, sayfa buydu. Tabii ki bal kabakları ve Halloween temalı. Çok seviyorum. Bunu takıyorum. Bir, bir hafta taktım bir önceki aya. E, uzatmamak için videoyu. Sonra kendim takacağım haftalıklarını. Bunlar yine her aya koymayı planladığım sayfalar. Yine haftalık sayfalar. Bunları takıyorum. Ve sonra Kasım ayının ayracı. Düz ayraçlardan çok daha güzel geldi bu, e, her aya bir fotoğraf temalı ayraç sistemi. Aslında üstlerine de az önce gösterdiğim bu Aralık ayıydım bu arada. E, daha önce gösterdiklerimin şeylerini yapmak istemiştim ama o ayraçların üstüne her ayın adını yazıp stickerlarla düzenlemeyi planlamıştım ama sonra gerek kalmadı aslında. Açıp bakınca gayet netti ayrı görünüşleri. Gerek kalmadı. Burayı hızlandırayım. Sırayla tüm aylarınkini takacağım böyle. Şöyle aylık kapak fotoğraflarını göstermek istedim. Bu Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos'ta bitiyor. Eylül'de yeni ajandaya geçeceğim. Bunlar da ilk başta gösterdiğim stickerlarım. Sticker kağıdına baskı alabiliyorsunuz. Bunları Pinterest'ten, Canva'dan buluyorum. İşte benim ajanda tasarımım böyleydi. Umuyorum size de bir fikir olmuştur. Sayfaların daha ayrıntılı halini görmek isterseniz ekleyebilirim. Görüşmek üzere.